Şu aynayı aldığımızdan beri şu çizgisinden dolayı hiçbir zaman bu aynayı sevemedim arkadaşlar. Her neyse, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir açılış yapmak istiyordum ama maalesef aynam bana izin vermediği için görüyorsunuz. Samet bunu kendi boyuna göre ayarlamış. O yüzden benim boyuma biraz kısa mı desem uzun mu geliyor. Tam şurası gözümün içine giriyor çizgi. O yüzden böyle ayna tercih etmeyin. Düz bir ayna tercih edin. Aslında ben bu aynayı Ikea'dan çok beğenerek almıştım. Böyle yani duruşu çok hoşuma gitti, şöyle dalgalı gelişi. Ama dediğim gibi böyle çizgili olduğu için, böldüğü için yüzümü, o yüzden çok severek kullandığımı söyleyemeyeceğim. Böyle bir aynadan giriş yaptık. Biz şimdi tekrardan evden çıkıyoruz. Bugünlerde evde durmuyorum yani. Gerçekten durabildiğim kadar fazlasıyla durdum. Şimdi biz benim taksitlerim vardı. Biliyorsunuz aylık ödemelerim oluyor benim. Birkaç işte bir şey almıştım böyle ıvır zıvır. Evkur'a gideceğiz. Oradan çelik ticarete gideceğiz. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Şimdi evden çıkacağız. Ben de Samet'i bekliyorum. O hazırlanıyor. Böyle bu şekilde geldikten sonra sizlere bir şeyler göstereceğim. Ben biraz internetten alışveriş yapmıştım. Mamjini aldım. İşte terlikler aldım. Bir de çok güzel bir ayakkabı aldım. Kargolarım dün geldi. Henüz daha açmadım. Sizinle birlikte açacağım kargolarımı. Yani şeylerinden açtım, kutularından açtım. Denedim tabii ki ama hiç giymedim yani daha terliklerimi. O yüzden onları size geldiğimde göstermeyi düşünüyorum. Şimdi çarşıya çıkalım. Bu ay sonu aslında sürpriz yapacaktım. Bu ay sonu biz İstanbul'a gidiyoruz kayınvalidemlere. Biliyorsunuz kayınvalidemler orada yaşıyorlar. O yüzden İstanbul'a gideceğimiz için bir sırt çantası istiyorum. İşte birkaç böyle çoraptır, ıvır zıvır bir şeyler almayı düşünüyorum. Onlardan da bakmaya gideceğiz birazdan. O yüzden biraz alışveriş yaptık. Yani kısmetse ay sonu İstanbul'da olacağız. O zaman biz şimdi evimizden çıkalım. Daha sonra bir yerlerde yine görüşmek üzere. Şu an Defacto'ya geldik. Elimizde birkaç parça ürün var. Tişört deneyeceğiz. Güzel. 3-5 tane beğendik. Samet de sonunda beğenebildi. Şimdi kabin sırası bekliyoruz. Bakalım. İnşallah beğenirsek alacağız. Ama ben buradan sonra ambara da bakmak istiyorum. Aynen, ambarda böyle baskılı tişörtler görmüştüm. Onlardan da bakacağım. Böyle alışverişteyiz. En sevdiğim. Evet, large daha iyi oldu. Zaten yıkadıkça da genişler.
Bence bu daha
Aynen, bu daha çok oturdu. Sen beğendin mi?
vallahi güzel.
Tamam, bunu da alalım.
Bu ne?
Evet, bir de laciverti beğendim.
Bunu bir daha tekrar giyeyim mi? Bunun da large belki olur. Bu da biraz sanki bol gibi geldi.
Yok yok, o iyi oldu. Bence o iyi oldu.
Bir daha giyeceğim ben bunu.
Tamam, bir daha giy.
Şu an alışverişimize küçük bir ara verdik ve karnımız acıktı ve acayip susadık. Pidematiğe geldik. Sevgiliyken en çok gelirdik aşkım, hatırlıyor musun? Şimdi Pidematiğe geldik. 2 tane patatesli pide yiyeceğiz. Ondan sonra alışverişimize devam edeceğiz. Aslında fazla bir şey almadık. Tişörtleri aldık Defacto'dan. Forbes'i gezdik. Yağlık bakıyorum ama yağlık beğenemedim oradan. Buradan 5 liralık yere gideceğiz. 5-5'lik AVM'ye gideceğiz. Oradan bakacağım. Çanta baktım. Sırt çantası. Bir tane hoşuma gitti ama çok ince geldi. Çok adi geldi. Hemen böyle kopacakmış gibi geldi. Belki buradan Kipa'ya gideriz. Kipa'dan da bakarız çanta diye düşündüm. Çünkü orada hatırlarsanız daha önceki vloglarımda görümceme aldığım çantacıda çok güzel çantalar vardı. Oraya da bakmayı düşünüyoruz. Bulamazsam zaten pazardan falan alırım. Bu şekilde yani. Şimdi pidelerimizi yiyelim. Daha sonra 5 liralık yerde çekebilirsem çekeceğim. Çünkü şarjım çok az. Takmamışım telefona <laughs> şarja. O yüzden çok fazla video çekemiyorum. Zaten eve gittiğimde aldıklarımı göstereceğim için size. O yüzden de biraz rahat davranıyor olabilirim. Şimdi 5 liralık yere geldik. Samet'in telefonuna geçiş yaptım. Ama onun da şarjı bitiyormuş. O yüzden içeride çekim yapamayacağım arkadaşlar. Yağlık bulursam dediğim gibi evde size gösteririm zaten. Görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. En son sizi nerede bıraktım hatırlamıyorum. Biz evimize geldik. Sanırım en son 5-5'lik AVM'de bırakmıştım sizi. Çünkü oradan sonra şarjım bitti ve devamını çekemedim videoların. Şimdi buraya oturdum. Size yaptığım alışverişi göstereceğim. Eve geleli bayağı oldu. Saatlerimiz yaklaşık 10.30 olmuş. Biz tabii geldik. Hemen yemeğimizi yaptık. Apar topar yemek yedik. Kahvemizi içtik. Tam şimdi salona geçtik. Dizimizi izleyecektik ki aldıklarımı göstermek istedim size. Bugün bahsettiğim gibi ay sonunda İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden üzerimize giyecek bir şeyimiz kalmamıştı gerçekten. O yüzden biraz alışveriş yaptık. Aslında ben geçen 2-3 gün oluyor yani kargolarım geldi. Ama bugün de alışveriş yapacağım için hepsini birlikte göstermek için bugün çekmek istedim videosunu. Aslında normalde bu vlogta temizlik yapacaktım ama ben bundan önceki vlogumdan sonra temizlik yaptım fakat videoyu çekmeyi unutmuşum. Çekemedim yani. İnşallah başka bir temizlik videosunda yine buluşacağız. Yine bu üçüncü oluyor ama tekrar bir alışveriş videosu. O zaman hemen ben size aldıklarımı göstereyim. Artık eve değil kendimize alışveriş yaptık bugün. Öncelikle şu terliklerden aldık. Bunlar benimkiler arkadaşlar. Bu terlikleri böyle ilk başta çok ön yargılıydım. Hiç beğenmiyordum ama çok rahat. Bunlar benimkiler. Samet'e de şöyle bir terlik aldık. Hatta o giydi bile yani. Bunlar dün aldık bunları. O giydi şu şekilde. İkimize takım terlik aldık. Takım olmazsak olmazdı yani. Uzun zamandır düşündüğüm ve uzun zamandır da gerçekten hiç benim tarzım olmayan bir ayakkabı aldım ama çok beğenmeye başladım. Son zamanlarda biliyorsunuzdur bayağı bir moda oldu. Şöyle gösterecek olursam ama bayıldım gerçekten. Hiç böyle bir ayakkabı giyeceğimi tahmin etmiyordum. Şurada <laughs> maydanoz bu arada beni dinliyor.
Arkadaşlar ayakkabım böyle bu şekilde aynalı, kalın topuklu bir ayakkabı aldım. Gerçekten inanılmaz rahat yani. Ben bu kadar rahat olacağını hiç tahmin etmemiştim. Böyle giydim. Altı da bayağı böyle bir gümüş yani. Özellikle şu parlakları o kadar hoşuma gitti ki yani giydim. Samet de çok beğendi. Yine şu terliklerimi de Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Böyle beyaz parmak arası bir terlik aldım. Yani bu sıra böyle terlikten gidiyorum diyebilirim. Yine Trendyol'dan şöyle bir mamjin aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu tabii ben hemen gelir gelmez makineye attım, yıkadım. Şöyle paçaları püsküllü. Yine bu da ilk defa giyeceğim bir tarzda bir kot. Yani hiç normalde böyle bol kesim kotlar giymem yani, biliyorsunuzdur. Az çok görüyorsunuz videolarda dar paça kotlar giyiyorum. Böyle koyu renkte bir kot aldım. <laughs> Ya sen insan gibi dinliyor musun beni? <laughs> Şu an maydanozu görseniz o kadar tatlı ki. Şöyle göstereyim. Resmen insan gibi dinliyor beni, bakın. <laughs> Maydanoz da böyle bugünlerde o kadar durgun ki arkadaşlar yani. Bilmiyorum hasta mı, ne oldu? <laughs> Cevap veriyor aşkım, duyuyor musun? <laughs> Duydunuz, hasta değilim dedi. Sanırım benim İstanbul'a gideceğimi öğrendi. <laughs> O yüzden maydanozu bu arada anneme bırakacağız biz İstanbul'dayken. Bir hafta 10 gün kadar orada olacağız arkadaşlar. Orada da inşallah vlog çekmeyi düşünüyorum ama İstanbul'un büyülü güzelliğini artık görmek daha şey geliyor, cazip geliyor yani. Ama bilmiyorum tabii. Vlog çekebilirsem çekerim. Çekersem zaten İzmir'e döndüğümde yüklemeye çalışırım. Telefonumun hafızası alırsa tabii o kadar güzellikleri. Çünkü görümcemle konuştuk. Her gün için 3 yer mi yazmıştı aşkım? 3 yer.
3-4 yere gidecek.
3-4 yer liste yaptı bize. Onlar da zaten 2 sene oldu oradalar. Onlar da gezemediler pandemiden dolayı. Bizimle gezecekler yani. Hep birlikte gezeceğiz. İnşallah güzel bir tatil olacak. Hem ziyaret hem bir tatil yapacağız yani bu sene. <laughs> O zaman alışverişime geri döneyim. Şöyle tartımıza pil almış Samet. Ben mağazaları gezerken o da tartımıza pil almış. Uzun zamandır tartımızın pili yoktu. 5-5'lik AVM'ye girdiğimizde şunu aldım. Şunun şimdi amacını size göstereceğim. Normalde yağlıklarım vardı arkadaşlar ama yağlıklarım çok eskimişti. Ben de uzun süre böyle bir şey kullandığımda atıyorum, yenisini alıyorum yani. Şöyle siyah yağlıklar aldım. Yine bunu aynı şekilde, bunu da açalım. İkisi de böyle aynı şekilde arkadaşlar. Şunları hatta çıkartayım. Net bir şekilde göstereyim. Şöyle kapakları da böyle bu şekilde. Benim diğer yağlıklarımın böyle kapağı açık duruyordu. Ben o yüzden çok memnun değildim. Bunlar en azından hani böyle daha toz falan girmemesi için şöyle yağlık aldım. Bunu almamın sebebi de yağlıklarımın tabii ki böyle altına koyacağım. Alta yağ sızmaması için. Yani daha küçük bir şeye baktık aslında ama değil mi aşkım? Bilmiyorum, bunu beğendim yani.
Evet.
Hoşuma gitti. Bu şekilde olursa tezgahın üstünde de kullanabilirim diye böyle aldım. Bugün o kadar çok gezdik ki arkadaşlar mağaza mağaza yani.
Ama gayet güzel bir alışveriş oldu. İstediğim şeyleri bulabildim. Şöyle Samet'e 3 tane siyah çorap aldık. Defacto'ya girdik. Defacto'dan şöyle Samet'e bir tane simit yaka bir tişört aldık. Bu tarz aslında tişörtleri normalde pek sevmez. Ama ben çok beğendim üstünde. Hep yakalı tişört giyiyorsun dedim. Bu sefer böyle olsun dedim. Şöyle lacivert bir tişört aldık Defacto'dan. Bu 36 lira. Yine şöyle, yine tabii ki yakalı almazsa olmazdı. Şöyle turuncu bir tişört aldık. Samet'e de turuncuyu aşılamaya başladım. Bunun da fiyatı 40 lira arkadaşlar. Bu da böyle yakalı bir tişört. Lacoste bir tişört. Defacto'dan ben aslında çok fazla tişört beğenemedim arkadaşlar. O yüzden sadece bunun kumaşı çok hoşuma gitti. Şöyle buz mavisi bir tişört aldım. Bunun fiyatı da 25 lira. 25 liraya aldım bunu böyle V yakalı. Şu şekilde bir tişört. Bunlar birazdan hemen yıkamaya gidecek zaten. Defacto'dan aldıklarımız bu kadar. Daha sonra biz Kipa'ya gittik. Kipa çanta bakıyordum ben aslında. Normalde ilk gittiğimiz Defacto'da çarşıdakinde ben çanta bulamadım. Çarşıda başka yerlere de baktım. Orada da bulamadım. Sonra Kipa'nın içine gittiğimizde oradaki Defacto'dan aradığım çantayı buldum. Böyle bu da ilk defa kullanacağım bir renk ama böyle görür görmez vurulduğum bir renk gerçekten. Bilmiyorum beğenecek misiniz? Çok farklı ama çok böyle hani nasıl desem marjinal bir çanta olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir çanta aldım. Sırt çantası daha rahat olur diye düşündüm İstanbul'da gezerken. Normalde de kullanırım zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fermuar detayları falan çok hoşuma gitti yani. Bu şekilde bir çanta aldım. Hatta orada inceleyemedim çünkü saat tam 8'di. Mağaza kapanıyordu ve hemen alıp, zaten ben beğenmiştim bunu. Hemen alıp direkt kasaya geçtim ve bunu aldım. Bu çantayı da 40 TL'ye aldım arkadaşlar. Yani çok fazla böyle bir gözü yok yani. İçi şöyle şu şekilde, bir tane de burada gözü var. Yani bu şekilde bir çanta. Bu da dediğim gibi 40 TL. Burada ne varmış? Evet. Oradan sonra da Ambar'a gittik. Ben Ambar'ın tişörtlerini çok beğeniyorum. O yüzden Ambar'dan da iki tane tişört aldım. Onları da size göstereyim arkadaşlar. Şöyle salaş, bol bir tişört aldım. Bu sefer böyle siyah aldım. Yani böyle büyük durduğuna bakmayın. Üzerime giydiğimde gayet hoş duruyor. Bu şekilde bir tişört aldım. Bunun fiyatı da 25 TL. Ambar'dan bilmiyorum alışveriş yapıyor musunuz ama gerçekten tişörtleri kaliteli oluyor. Kotları da kaliteli oluyor. Ben memnunum yani. Ve uygun fiyatta da olabiliyor.
Bu tişörtü de çok beğendim arkadaşlar. Özellikle önünde kahve içen kız resmi olduğu için, biliyorsunuz ki ben bir kahve hayranıyım, kahve tutkunuyum. O yüzden bu tişörtü görünce dedim ki benim olmalısın. Bunun da yine böyle düşük kollu. Normalde bunları da sevmiyordum. Yani anlayamıyorum. Tarzım değişmeye başladı. Neden böyle oldu? Gerçekten bilmiyorum ama böyle salaş şeylere doğru artık yol almaya başladım. Bu da böyle yine 25 lira arkadaşlar. Alışverişim bu kadardı. Bugün dediğim gibi mutfağa değil artık kendime alışveriş yaptım ve Samet'e alışveriş yaptım. Artık bunlar bize yeter diye düşünüyorum. Ve artık dizimizi izlemek için videomu burada kapatıyorum. Yarın görüşürüz. İkinci günden yeniden merhaba arkadaşlar. Biz şimdi yine evimizden çıktık. Saatlerimiz 5 mi aşkım? 5 mi?
4.
Saatlerimiz 4'ü 10 geçiyor şu anda. Bugün büyük bir kavuşma var. Bu sürpriz olsun ama bunu söylemeyeceğim. Çünkü uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapacağız bugün. Şimdi evimizden çıktık. İlk önce bir Koçtaş'a gideceğiz. Açıksa Ikea'ya gideceğiz. Bakalım biraz dolaşmak istiyoruz bugün. Çok severiz böyle Koçtaş tarzı yerleri gezmeyi. Yani bir şey almak değil ama öyle gezeceğiz zaten sadece. O zaman diğerlerde tekrardan görüşürüz. Biz şimdi Koçtaş'a geldik. <laughs> Bak bak benimle aynı giyinmiş. <laughs> Bak
Ha sen giydirmedin, ben giyindim yani.
baştan ayağa takım giyindik bugün. <laughs> Şimdi kornişlere bakacağız. Bizim balkondaki korniş kırıldı çünkü. Balkon perdemin oldu.
Şunu alacağız biz.
Öyle mi oluyor ikilisi?
İkili. Tabii canım.
Ha, şuradan mı çakacaksın yani?
Şu bizim aldığımız.
Evet, hemen kırıldı o ya. Hatta bak orada bir tane örnek var, o da kırık.
Yani bu bizim aldığımız. Biz bunu alacağız.
Doğru. İkili alacağız.
Bu nasıl bir şey? Ya bu
O da tekli. Ay, en sevdiğim bölüm aşkım.
çok güzel.
Çok güzel değil mi? Baksana şunların tatlılığına.
Bonsai'lere bak.
Hani? Aa evet, bonsai de istiyorum.
Bonsai bak. Bunlar da çam.
Pınar'cığım, bonsai sana bu. Sana gelsin Pınar'cığım, beni izliyorsan. Aşkım bak bu da şeye benziyor aslında. Marginata'ya benziyor. Farklı.
Güzel değil onlar.
Güzel değil mi?
Margaret orada var.
Bak burada da var. Bir de şurada yuka var. Bizimkinin aynısı. Ve saksılar. Yukamız bizim maşallah güzel büyüdü arkadaşlar. Aa, benim saksımdan.
Ha.
Hala 25 lira.
İyi vallahi, bence burada en güzel saksılardan bir tanesi.
Gerçekten çok iyi. Ama şimdi yuka için biraz büyük bir saksı bakmam lazım benim.
Ben şunu beğendim ama çok pahalı.
Hangisi aşkım? Ben de şunu beğendim bak.
Şu mu?
Hı.
130 lira.
Yuka daha büyüyecek gibi çünkü. Sen bunu mu beğendin?
Ama o da küçük dersin sen şimdi.
Bunun ondan farkı yok yani yine. Bak şurada bir de hasır var, o da çok güzelmiş.
100 lira.
Değil mi? O da güzelmiş. Bu da olabilir yani.
Salona olur mu?
Olur.
Şu beyazlar da güzel ama gene küçük yani.
Şunlar 70.
Onu beğenmedim rengini. Bak mesela şunların küçüklerinden de var.
O
Peki şu gümüş nasıl? Yuka için.
70.
Yok, en çok ben şunu beğendim ya.
130 lira çok ya.
Evet.
Çok pahalı.
Ya da mesela şöyle alıp onları siyaha boyayabiliriz. Değil mi? Ya aslında bunlardan almak lazım değil mi? Bakayım. Bu vitamin mi? Arkadaşlar bakar mısınız buradaki bitkilere? Yani bu kadar canlı olmalarının sebebi o olabilir.
Çiçeksiz süs bitkiler için diyor.
İşte bizim salon bitkileri için yani. Mesela kılıca, yukaya.
Yani gübre değil mi aşkım bu?
Herhalde gübre gibi bir şeydir. Aşkım peki bizi Koçtaş'ın görevlisi sanmaları.
Hı. Onlar gibi giyinirsen sanarlar seni.
<laughs> Evet arkadaşlar, Koçtaş'ın da normalde personelleri böyle turuncu giyiyorlar. O yüzden bir amca bizi durdurup dedi ki pardon <laughs> hangi reyonu soruyordu?
Bir reyon sordu ama bilmiyorum.
Bir reyon sordu ama biz dedik bilmiyoruz, görevli değiliz. Biz şimdi Koçtaş'tan çıktık. Şu maske beni gerçekten gene mahvetti. Boğuldum yani. Bir de benim sevmediğim havalar, resmen sıcak benim enerjimi emdi arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Yaz geldi artık. Mecburen çekeceğiz yani. 4-5 ay şimdi böyle sıcak çekeceğiz. Gerçekten hiç sevmiyorum yazı ya. Bilmiyorum, hiç bana göre değil yani. Sıcak hava, yaz. Hiç bana göre değil. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz hayatım? Kaptan, nereye gidiyoruz şimdi?
Karşıyaka'ya gideceğiz işte.
Şimdi Karşıyaka'ya gidecekmişiz. Sürprizi orada zaten <laughs> göstereceğim size. Çok şaşıracaksınız. Emin olun ki çok şaşıracaksınız. Acaba şuradan Mavi Bahçe'ye de mi uğrasak?
Mavi Bahçe'ye mi uğrayalım?
Olur değil mi? Ya da bilmiyorum ya. Git uğramayalım, boş ver.
Hilltown'a uğrayabiliriz bak istiyorsan.
Hiç canım istemedi AVM gezmek çünkü karnım acıktı.
Karnım acıktı. Ama kardeşin hemen gelmez şimdi, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yalnız kardeşim bu vlogu izleyecek. <laughs> Biz aylar sonra Karşıyaka'ya geldik arkadaşlar. İzmir'i biliyorsanız İzmir'in olmazsa olmaz Karşıyaka ve Kemeraltı Çarşısı'dır. Biz de Karşıyaka'ya ben neredeyse 3 ay olmuştur yani gelmeyeli. Bugün de pazar ama bayağı bir kalabalık yani, yine de göstereyim size çarşıyı. Evet, bayağı bir kalabalık hayatım. Tam sen böyle kalabalık seversin aşkım.
Evet güzel ya.
Evet, valla özlemişim ya Karşıyaka'yı. Maskeyle gezmek her ne kadar zor olsa da.
Umarım bu kalabalık yani
Umarım,
ikinci dalga getirmez yani insanlara.
aynen inşallah. Ama gerçekten çok özlemişim bu ışıltılı hayatı. <laughs>
Neredeyse 2,5 aydır kapalı bu çarşı ha.
Kapalıydı değil mi?
Tabii polis sokmuyordu.
Doğru.
Şeritler çekmişlerdi, sokmuyorlardı.
Aynen. Şimdi biraz dolaşacağız arkadaşlar biz.
Bu arada kardeşim de geliyor. O da bizimle birlikte bugün oturacağız işte, gezeceğiz. Böyle. Burada kim var? <laughs> Evet arkadaşlar, size bahsettiğim büyük buluşma tabii ki Burger King'ti. Şu an Aykut, Samet ve ben Burger King yiyeceğiz. Aşkım, nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi açım.
Kavuştuk sonunda. Aç. Ben de çok açım.
Bayağı aç hissediyoruz kendimizi.
Aykut şu maske senin mi?
Evet, o zaman bize afiyet olsun. Karnımızı doyurduk. Burger King'ten çıktık. O kadar çok özlemişiz ki. Çok güzeldi valla. Karnımı doyurdum. Burger King aşk gerçekten. Allah bir daha ayırmasın. <laughs> Çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi arabamıza bindik. Kuzenim aradı. Bostanlı'ya gelin hadi dedi. Onunla da bayağıdır görüşemiyorduk. İsmi Günnur. Şimdi Günnur'un yanına gidiyoruz Bostanlı'ya. Orada görüşürüz. Kuzenimle buluştuk. <laughs> Günnur. <laughs> Nasılsın Günnur?
İyi. Teşekkürler. Sen ne yapıyorsun abla?
İyiyiz biz de. Bostanlı'da buluştuk. Böyle güneş geliyor ama.
Siz buradan mı geldiniz? Böyle mi devam ediyorsunuz?
Günnurlar da bayağı bir yürümüşler. Yengem
Böyle mi devam ediyorsunuz?
Öyle devam edelim.
burada, amcam burada.
Tamam, böyle gidelim.
Çünkü şey, orada
Güzel bir
Böyle geldik, böyle
çok
tesadüf oldu.
gidelim.
Plan yapsak böyle
bir şey yok.
Yok evet, aynen bu taraf.
buluşamazdık gerçekten.
Ha, öyle yapalım işte.
Ve son durağımızda anneme geldik. <laughs> Hani yüzü çıkmıyor. Hoş bulduk annem.
Ya.
Hemen şöyle kahvelerimizi yaptı arkadaşlar. Işık çok net olmadığı için kahvemi böyle göstereyim dedim. Kahvemizi içtikten sonra artık eve gideriz. Evde de kapanışı yaparım.
Kurabiye de göstersin senin kaynanası gibi.
<laughs> Kurabiye de yapmış. Annem yine un kurabiyesi yapmış. Annemin en meşhur kurabiyesi. Ta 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 tam. Biz sonunda evimize geldik arkadaşlar. Maydanozumu çok özledim ya. Maydanoz. Çok özledim seni. Maydanozu yulaf alacaktık. Maalesef marketler kapandı, yetişemedik arkadaşlar. Şimdi eve yeni girdik. Gerçekten bugün bayağı bir yoruldum. Bacaklarım ağrıdı ya. Bu kadar yorulmak neymiş ya? Anlam veremediğim şekilde çok yoruldum. Evde otura otura gerçekten gezmeyi unutmuşum yani. Şöyle bir sorunla karşılaştım. Evden çıkmadan önce çamaşır çalıştırmıştım bir makine arkadaşlar. Çamaşırlarımı çıkarttım. Tam asacaktım. Öyle çıkalım demiştim Samet'e. Makinede böyle inanılmaz bir koku çıkıyor. Yani aslında deterjanımı bol koyuyorum, yumuşatıcımı da bol koyuyorum ama anlam veremediğim şekilde koku oluşmuş böyle makinamda. Moralim bozuldu. Ben de çıkmadan önce tekrardan sirkeye attım çamaşır makinama. Normalde sirkeyle çalıştırıyorum öyle. Hani ayda bir ya da ayda birden daha fazla da yaptığım oluyor. Şimdi geldim. Makine bitmiş tabii ki. Açtım kapağını. Yine bir koku var. Böyle lağım kokusu gibi. Sanki giderler tıkanık gibi bir koku geldi. Bilmiyorum. Bu çok beni huzursuz etti. Şimdi kafam ona takıldı. Ne yapacağız onu bilmiyorum. Bu vlog yeterince uzun bir vlog oldu. Artık sizlere ben de burada veda edeyim arkadaşlar. Umarım beni buraya kadar severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan hoşça kalın. Görüşürüz.